Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ice Scream 2 oynuyoruz. Evet, başlıyoruz. Reklamı kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı kapattım. Dediğim gibi bugün sizlerle birlikte Ice Scream 2 oynuyoruz. Battaniyemi alayım. Battaniyemizi aldık. Buraya geçiyorum. Atlayalım. Arkadaşlar, ben bunu önceden oynadığım için saklamama gerek yok. Ben Ice Scream 1'i bitirdim. Al işte, tekne yenildik.
Binlerce market ürününde hep iyi fiyat.
Arkadaşlar, kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kapıyı kapattığımda geldi. Ha, zaten esiliymiş. Bu sefer bu mancılı alacağım. Onun kafasına fırlatacağım. Ne oluyorsa olsun artık. Merhaba dondurmacı. Söyleyeyim. O parçayı ben yedim farkındaysan. Hı. Arkadaşlar, söylediğim gibi çok hastayım. Hiçbir şey yiyip içemiyorum. Yine bir şeyler bazenleri böyle oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok hastayım. Hiçbir şey yiyip içemiyorum. Bakın, hastayım.
Önemli bir haber. Türkiye'de vatandaşlar hızla gelir seviyelerini artırıyor.
Arkadaşlar, reklamı kapatıp geliyorum.
Birçok kişi aylık
Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok hastayım. Ama hasta olduğum halde sizin için video çekiyorum. O yüzden lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Evet, devam ediyoruz. Önüme birdenbire çıkma lütfen. Orada mısın? Hep bir tane kadının evinde duruyor her zaman. Her zaman o kadının evinde duruyor. Burada değil. En sona gideceğim. Kesin buradadır. Hızlıca bakayım geliyor mu gelmiyor mu? Gelmiyormuş. Orada. Bakın orada. Gitti. Buldum.
Koş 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 koş. Girdim. Yine böyle oluyor. Her zaman böyle oluyor. Arkadaşlar, ben bu oyunu oynamayacağım. Çok zorlanıyorum ben bu oyunda. Neyse. Şimdi gidelim parkinge. Orada şey yapacağım.
Jay, help me out of here, please.
Bazı şeyler alacağım. O yüzden parkinge hemen gidiyoruz. Çok reklam veriyor. Bak, videoyu bitireceğim artık, yeter ya. Nasıl bir şeydi? Evet, şu beyaz arabaya bakalım. Vida burada mı? Yok. Burada değil. Ha, orada geliyor. Burada da değil. Burada da değil. Arkadaşlar, bakın ne yapıyor. Fake atacağım ona. Fake atamadım. Çıkamıyorum arkadaşlar ben bir gün. Heh. Gel dondurmacı, gel gel. Hop hop hoppala. Heh, buldum. Parfümü alalım. Verelim ona.
What will the ice cream maker want from me?
Geç. Al bakalım.
What's up, Jay?
Mike.
I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Ne diyorsun be Mike?
Super cool. Sure. I could do something with this.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu burada bitirelim. Daha fazla böyle oyunların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu videolar daha çok beğenilirse Ve daha çok abone gelirse daha uzun videolar çekeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olup like atın. Bu arada oradaki videolarda dediğimiz gibi bize abone olanlara biz de abone oluyoruz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.